Merhaba arkadaşlar, Vip Tamir kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Beko'nun indüksiyon ankastre ocak ürününü inceleyeceğiz beraber. Hızlı bir şekilde bilgi vereceğim. Daha sonra suları doldurup kaynama sıcaklığına bakacağız. Ürünün nasıl çalıştığına bakacağız. Özelliklerinden ve avantajlarından bahsedeceğim. 4 adet gözden oluşuyor. 1, 2, 3, 4 küçükten büyüğe göre boy boy bölmeleri mevcut. Sıcaklığı açma, arttırma tuşları, kısma tuşları, şu tuşla açabiliyoruz komple. Dereceleri ayrı ayrı bütün gözler için ayarlanabiliyor. Şurada zamanlayıcı mevcut. Şu şekilde açtıktan sonra gözü seçiyorsunuz. Arttırıp azaltabilirsiniz. 9 kademeli 9'a kadar çıkıyor. 9. kademede çok hızlı bir şekilde su kaynatabilirsiniz yemeklerinizi. Birazdan test edeceğiz. Zamanlayıcı tuşuna bastıktan sonra dakikayı ayarlıyorsunuz. Daha sonra kurulu diyorsunuz. Mesela 3 dakika için bu göz çalışmış oluyor. Tabii ki şu an herhangi bir tencere, uygun tencere bağlı olmadığı için yanıp sönüyor. Aktif değil yani, burası sıcak değil. Isıtmayacak burayı. Şimdi tenceremizi alalım. Almadan önce indüksiyon özelliğini nasıl anlarız? Tencerelerin altında, çaydanlıkların altında bir tane ne var elimizde? Şefir'in tenceresi varmış. Ortada görmüş olduğunuz şu bobin işareti indüksiyon işaretidir. Bu uyumlu demek. Uyumlu olmayan zaten çalışmayacak ve bu işaret olmayacak veya herhangi bir indüksiyon yazısı gözükmeyecek. Alırken bunlara dikkat etmeniz önemli. Bir tane Korkmaz'ın tavası var. Bunda da direkt induction yazıyor. Bu da uyumlu. Şimdi bunlara birazcık su dolduralım. Ne kadar sürede kaynadığını görelim. Ben de o sırada size avantajlarını, dezavantajlarını söyleyeceğim. En çok merak edilen enerji konusuna değineceğiz. Tavayı şu büyük göze koyalım. Daha sonra açıyoruz. İlgili gözü seçtik. Tabii ki de en yüksek kademe 9'a getireceğim. Size ne kadarlık sürede kaynadığını göstermek için. Bu arada bu ısınma işlemi yapılırken ocak açıkken çevresi kesinlikle ısınmaz. Bu da çocuklar için, yani sizin kullanımınız için gayet rahat. Herhangi bir yemek döküldüğünde, sıvı döküldüğünde bezle silebilirsiniz. Yapışma olmayacaktır. Diğer cam ankastre ocaklara göre komple ısınmadığı için, sadece ilgili bölümü ısındığı için çatlama, kırılma olmuyor camda. Yaklaşık 3 aydır kullanıyorum. Enerji konusuna gelecek olursak elektrik faturanıza ortalama aylık 30 TL ile 60 TL arasında kullanıma bağlı olarak bir artı fark yansıyacak. Bu da tabii ki de tolere edilebilir bir fark diye düşünüyorum. 2023'ün son aylarındayız. Bu videoyu o zaman çekiyorum. O şekilde hesaplayın. Çok fazla bir fark yok yani. Elektrikli ocaklarda biliyorsunuz onlar rezistans mantığıyla çalıştığı için daha fazla enerji tüketimi mevcut. Onlarda fatura yüksek geliyor. İndüksiyonda fatura çok fazla bir şey yansımıyor arkadaşlar. Onun dışında Gördüğünüz gibi yavaş yavaş baloncuklar oluştu. Birazdan kaynayacak. Çok hızlı bir kaynama ısıtma süresine sahip. Bunun sebebi indüksiyon kapalı devre mantığı var arkadaşlar. Mevcut iletken, çelik ve benzeri uygun indüksiyon tavayı tencereye koyduğunuz zaman devre kapanıyor. Temas eden yüzeylerle ilgili malzemenin tamamı ısınıyor. Ve bu sayede gazlı, elektrikli ocaklara nazaran ısı kaybı olmuyor. Gazda biliyorsunuz ateş sağa sola havaya çok fazla bir enerji kaybı var. Bunda direkt tavanın, malzemenin kendisi ısındığı için çok hızlı bir şekilde gördüğünüz gibi içindeki sıvı olduğu gibi sıcaklığı aldı ve şu an yaklaşık 1-1,5 dakika içinde kaynamaya başladı. Yemeklerinizi pişirirken kaynama işlemi başladıktan sonra kesinlikle bu sıcaklığı kısın arkadaşlar. Çünkü çok ciddi seviyede 9 dibi tutabilir. Şu an kaynamaya başladı. Kapatabiliriz. Süreyi gösterelim. Kapatma işlemini bir dakika sonra yapsın. Set ettik şimdi bir dakikaya. Gördüğünüz gibi ilgili gözün ilgili yerinde kırmızı bir led yanıyor. Bu zamanlayıcı açık demek. Herhangi bir göze zamanlayıcı kurabilirsiniz. Şu an ikisinde de zamanlayıcı var. Tabii ki de burası yanıp sönecek çünkü tavası yok. Isınmayacak. Bu da bir dakika sonra kapanacak kendi kendine. Diğer avantajına gelecek olursak zamanlama işlemi devam ederken şimdi indüksiyona uyumsuz olan gazlı ocaklarda kullandığımız tavalarda, tencerelerde gördüğünüz gibi bu plastik aksam, metal kenarlar alevden, ateşten yanıyor, ısınıyor, erimeler oluyor, koku oluyor, tencereye zarar veriyordu. Tabii ki de bunda öyle bir durum söz konusu. Herhangi bir ateş yok. Gördüğünüz gibi su kaynıyor. Yanında elimi gezdirebiliyorum. Herhangi bir sıcaklık yok. Sadece tavanın kendisi sıcak. İndüksiyonun özelliği, mantığı bu. Bir dakika doldu. Göz kapandı arkadaşlar. Kafanıza takılan herhangi bir soru olursa kesinlikle yorumlara yazın. Cevaplayalım. Şu an ocağımızı kapattık. Aklıma gelmişken şunu da söylemek istiyorum. Şurada gördüğünüz doğalgaz borusunu daha sökmedik. Şu an onun ucu boşta, boşa gidiyor. Görüntü kirliliği olmasın diye oradan sarkıttım. Yoksa tabii ki de elektrikle çalışıyor. Panik yok, yola devam.